Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle böyle pofidik bir çanta yapacağız. Kullandığım iplerim bu sefer farklı bir ip. Şöyle yakından göstereyim. Ben bayıldım bu arada. İçine astar da dikebilirsiniz. Şöyle ben denemek için bir model yaptım. Hem ölçüsünü görmek için. Bu şekilde harika oldu. Şimdi gri, gri rengini beraber çalışalım istedim. Bu ipleri uzun zamandır arıyordum. Hatta daha önce bere yapmıştım. Ama çok kalın olduğu için ipler birazcık kaba durdu. O yüzden e, ondan vazgeçtim. Böyle bayağı bir ipim var. Birkaç çalışma yapacağız bundan. Umarım siz de seversiniz. Umarım siz de seversiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çok az kaldı yüz bin için. O yüzden abone olalım lütfen. Ve aynı zamanda e, açıklama kısmında yer alan Instagram hesaplarımdan beni takip ederseniz çok sevinirim. Oradan bana sorular sorabilir, yeni modeller gönderebilir ya da yaptığınız modelleri benimle paylaşırsanız eğer ben de paylaşmayı çok isterim hikayelerimde. Aynı zamanda sorularınız için de bu malzemelerle ilgili de bilgi almak için de ölçülerle ilgili de bana yazabilirsiniz. Oradan size yardımcı olurum. Şimdi burada kullandığım ip Nako'nun Satürn'ü. E, Neptün'ü de var, Satürn'ü de var. Şöyle. Neptün'le Satürn aynı ürün. Şununkisi, şimdi kestim ben bunu, Satürn. Ee, burada kullandığım Neptün. Neptün iki yüz gram, Satürn dört yüz gram. Sadece tek farkı bu. Ee, bu çalışma için iki yüz gramlık Neptün ipi yeterli olur. Ee, ben yine buradaki ipimden kalan kısmını e, farklı bir çalışma için yine değerlendiririm. Ya da iki tane çanta yapıp birine hediye edebilirim. Ee, belki de sizden birine hediye ederim. Eğer böyle bir hediyeleşme isterseniz hazır yeni yıl geliyorken yorumlar kısmına yazarsanız oradan birini seçerim. Çok çok mutlu olurum bu durumdan. Şimdi bu şekilde iplerim, e, iplerim şöyle açıklama kısmında okuyabilirsiniz. Renk kodu da şu kullandığım rengin, şu gri'nin kodu. Bununkini hatırlamıyorum ama lila olarak yazdığınızda Neptün modelinde çıkacaktır. Şimdi ipimi bu şekilde açıyorum. Şu bağlama noktalarından şöyle çözüyorum. Kesebilirsiniz de. Ben sadece şu e, bağlanan ipleri de, bağladığımız parçaları da, nerede o? Şurada parçalar var. Bu parçalarla da yanlara dikme işlemi yapacağım. O yüzden e, çözerim diye düşünüyordum ama çözemeyeceğim. Bu gidişle <laughs> kesmem gerekecek de yine kullanabilirim. Şöyle bu şekilde çözüyorum. Daha sonrasında e, bu iplerimi şöyle açacağım. Şimdi ipimi ikiye ayırdım. Şöyle iki parça olarak bayağı ip çıktı. Şöyle diğerini kullan, şunu kullanacağım. Bunun için de başlangıçtan şöyle şöyle bir karıştan biraz fazla ip alıyorum. Başta bırakıyorum bunu. Ve daha sonrasında şu şekilde şöyle çevirdiğim ipimi arkasından geçirip bir ilmek oluşturuyorum.
Şöyle. Bunu, burası başlangıç olacak. Şu alt kısmı olacak. O yüzden şöyle üç parmak, hatta şöyle sıkalım. üç parmak genişliğinde yeterli olacaktır. Her birinin genişliğinin eşit olması önemli burada. Daha sonrasında bunun içinden şöyle geçiriyorum ve şöyle çekiyorum. Yine üç parmak olarak ayarlıyorum. Tekrar geçiriyorum ve şöyle çekiyorum. Tekrar aynı işlem yapıyorum. üç, şöyle dört, şöyle beş ve altı tane şöyle düğümümü oluşturuyorum. Bu altıncı olan. Daha sonrasında yine bir tane daha alıyorum ve daha sonrasında artık aynı yerden devam edeceğim. Şöyle altı tane düğümüm sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde tamamladım. Artık şu ipimle bir sonrakinden, şundan zaten geçirmiştik. Şu birinci ilmeğim oldu. Bir sonrakinin içinden geçiriyorum ve yukarı çekiyorum. Şöyle iki ilmek. Bu ikinci ilmeğim oluyor. Daha sonrasında şöyle yine ipimin devamından alıyorum. Arkasından önüne doğru geçirip üçüncü ilmeğimi yapıyorum. Tekrar bir yandakine geçip bir tane daha çıkartıyorum. Bir yandakine geçiyorum. Şöyle bir tane daha çıkartıyorum. En sondan şöyle bir tane daha geçirip biraz sıkı olsun istedim. Hı. Bu şekilde iki, dört, altı tane ilmek yapıyorum. Sonrasında devam ediyorum. Bu taraftaki kısımdan bir ilmek daha geçiriyorum ve ilk tarafı, ilk olanı yapmış oluyorum diğer tarafın. Sıradan bu taraftaki bir, iki, üç, dört, beş tane daha yapıyorum. Şöyle çevirelim, devam edelim. Şurası şöyle bir tane daha geçirdim. Sıradan şuradan şöyle bir tane daha geçirdim. Sıradan şuradan bir tane daha geçirdim. Sıradan tekrar bir tane daha geçiriyorum. Şuradan şöyle Bir tane daha geçiriyorum. Bu şekilde toplamda iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ilmek elde etmiş oluyorum. Şöyle. Daha sonrasında ipimi aynı şekilde hepsinin içinden geçirerek toplamda ben yanlış hatırlamıyorsam beş sıra örmüştüm. Yeterli olmuştu. Birazcık sıkı örmek e, iyi oluyor bunda. Çünkü zaten esnek bir ip olduğu için e, sıkı sıkı örmek daha kullanışlı olacaktır. Sıradan en baştaki ipimden tekrar geçiriyorum. Hepsinin içinden, yani toplamda ben diğerinde şöyle, diğerinde toplamda yanlış hatırlamıyorsam beş sıra falan ördüm. Bunda da yine şimdi bu şekilde sekiz sıra ördüm. Ee, bunu daha fazla da arttırabilirsiniz bu arada. Ben çok sık ördüğüm için sekiz sıra olarak yaptım. Böyle bayağı bir sıkı sıkıya ördüm. Şimdi buradan şu ipimi ilk başta başlangıç kısmının devamındaki şu ipimle etrafını sarıp şurayı yapacağım. Lastik kısmını. Bunun için de şu ipimi alıyorum. Daha sonrasında yandaki ipimi de alıyorum. İkisini şöyle sıkıca, küçük olması gerekiyor. İçinden şu arkadaki uzun ipimi geçiriyorum ve çekiyorum. Daha sonrasında sıradaki ipime geliyorum. Onu da getiriyorum yan yana ikili. Yine içinden geçiriyorum. Şöyle çekiyorum. Daha sonrasında şu ilmeğimi ikisini birleştirdim. Bu şekilde birleştirerek kapatma kısmını yapıyorum. Şöyle geçiriyorum ve ay karıştı herhalde şurası. Şöyle çekiyorum. Neyse. Hı. Yine bunu tuttum. Yandakine geçtim. Yandakini aldım. Ve bu alanı şöyle bitirmiş oldum. Şu ipimi uzatıyorum. Şöyle daha sık olduğu için çok daha güzel oldu bence. Kesinlikle çevirdiğimde daha güzel olacak ve bu şekilde de kullanabilirsiniz bu arada. Şunu içe doğru geçireceğim. İçinden yukarı doğru çekip e, şey yapacağım. E, bunu gizleyeceğim içine. Şimdi buradaki tuttuğum kısmı şu yandaki boşluktan geçirip çekiyorum. Ve şu ipimin ucunu şöyle kesiyorum. Daha sonrasında bunu buradan geçiriyorum ve Şöyle bildiğimiz sıkıyorum, düğümlüyorum gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu şekilde hallettim. Bunu da şuradan şöyle geçiriyorum. Şu bir düğüm. Şuradan karşı tarafa geliyorum. Şuradan da geçiriyorum. Buradan altından birkaç yerinden şöyle geçirip gizliyorum. Şöyle karşıdan. Yani bunu rastgele geçirebilirsiniz bu arada. Yani modeli belli edecek bir şey değil bu. Yeterince geçirdiysek şöyle kestim. Bu hiç fark etmez. İçeride kalacak zaten. Şimdi olabildiğince sık örmemin sebebini anlayacaksınız. Bunu şöyle düzüne çeviriyorum. Bu şekilde. Şöyle tamamladım. Şimdi sık olmasının sebebi şu. Bunu şöyle gördünüz. Gayet şöyle göstereyim. Yumuşak. Ama bu öyle değil. Daha sert. Evet küçük ama bunu altı ip yerine, altı ilmek yerine sekiz ile başlarsanız daha sık örerseniz. Tabii onları böyle takip etmeniz gerekiyor. Daha, daha sık örerseniz herhangi bir sıkıntı olmayacaktır ve çok da şık görünecektir. Çok büyük çantalara da bunu yapabilirsiniz. Şimdi buna askı yapacağız beraber. Askı kısmında başlamadan önce ne kadar olduğunu ölçülerini vereceğim. Şöyle yirmi ikiye yirmi gibi düşünebiliriz. Daha büyük yapmak isterseniz dediğim gibi daha enini sekiz yapabilirsiniz, on yapabilirsiniz. Uzunluğunu daha büyük yapabilirsiniz. E, bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama ben diğerinden çok çok daha beğendim. Çünkü bu sıkılık e, çok daha kullanışlı olacak eminim ki. Şimdi burada askı kısmı için şöyle kalan ipim bu kadar ve yeterli olmayacak. E, diğer parçadan biraz daha kullanacağım. E, burada askı için şu kadar yeterli olacaktır diye düşünüyorum ama biraz daha da bırakabilirim. Gerçi çantam çok da büyük değil. Şöyle ölçelim. altmış beş santim. Şöyle bir parçam var. Bunu şuradan kesiyorum. Bu kestiğim parçamı da kalınlaştırmak için Şöyle sarıyorum. Bundan üç tane yapacağım. Saç örgüsü şeklinde örüp şu iç kısımların şu yanlarına dikeceğim. Bu şekilde üç parçamı da oluşturdum. Burada şunu koyabilirim başlangıç noktasına. Normal saç örgüsü şeklinde sıkıca örgüsünü yapıyorum. Sabitleme kısmında tekrar göstereceğim. Örgü parçam bu şekilde. Şimdi bunu bir yorgan iğnesiyle şöyle iç kısma bu şekilde dikiyorum. Tam şu yanlardan. Son halini sizinle paylaşacağım. Normal dikme kısmını da bildiğimiz gibi şuralardan sabitleyerek dikeceğim. Çok basit bir şekilde. İç kısımdan dikme işlemlerini yaptım şuralardan ama içine bir astar mutlaka şart. Ee, çok çok daha temiz durur. Çantam bu şekilde tamamladım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.